Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kar mı zarar mı serimizin otuz üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda ne yapacağız? on bin adet şebnem basacağız arkadaşlar. Şu an yayındayız, aynı zamanda yayındaki arkadaşlarla beraber sohbet muhabbet eşliğinde şebnemlerimizi basacağız. Diğer şebnem videosuyla arasındaki fark ne olacak derseniz bu sefer yeşil ve sarı şebnem basmayacağız. iki bin beş yüzer adet dört tane şebnem basacağız. Sizler de yayınlara katılabilirsiniz arkadaşlar. Beraber sohbet muhabbet eşliğinde takılıyoruz. Sandık falan açıyoruz. Böyle videolar falan çekiyoruz. Sizleri de beklerim. Diyelim bana destek olmak için kanala abone olursanız, videolara beğeni atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Haydi videomuza geçelim. Şimdi bize ne lazımdı? yirmi bin leylak, on bin çan, on bin şeftali, on bin de alp gülü lazım. Arkadaşlar baktım en pahalısı çan çiçeğiydi. Önce bir leylağa bakalım. Ama tabi ufaktan bir artmış olabilir. Çünkü yirmi beşten başlıyordu ben baktığımda. Bak yirmi yediye çıkmış. Nereye kadar alıyoruz abi? Böyle elli beş olsa şöyle doksan dokuz yapıyor. Aha buraya kadar alacağız. otuz bir emlere kadar çıkıyor o. Leylak bu şekilde. Bir de şu çan çiçeklerine bakalım. Çan çiçeği daha pahalı ya. Baktım otuz küsür em de tanesi. Oha oğlum, biri var ya, biri acayip toplamış. Ben size söyleyeyim. Bir de ne alacaktık abi? Şeftaliye bakalım. Bak şeftali ucuzdu. Bunu toplamamış kimse. Alp gülü alacağız bir de, değil mi? Bu da artmış. Şöyle söyleyeyim. bir iki eme görmüştüm ben bir sürü ya. Toplayan iyi toplamış vallahi. Yavaştan toplayalım arkadaşlar. Leylak çok değil de çan çiçeği aşırı pahalanmış ya. Turuncuya ne istiyordu? on bin sim istiyor. Şeftali ile leylak. Turuncu yapabiliriz şu an ya. iki bin beş yüz boş şişe lazım. Buna da gidiyor değil mi? Şimdi binlisine on beş M gidiyor. iki bin beş yüze kaç gider? otuz M öyle. elli daha desen yedi buçuk. otuz yedi buçuk M gidiyor buna da. Ee, biz fazla mı aldık? Ne yaptık? Biz bir şey eksik almışız ya. Neyi eksik aldık biz? Ana ulan eşek kafamız ya. Şeftaliyi biz eksik aldık. beş bin daha almamız gerekiyordu. Pardon. Tamam mı şimdi? Bir de sim suyu üreteceğiz. Bunu da beş yüz altmış iki yap. Tamam değil mi? Şimdi oldu değil mi arkadaşlar? Yanlış hesaplamadık herhalde. Yarısını elli yap, yarısını yüz yap demiş. Herkesin gönlü mü olsun? on üç tur yüzlü yapalım. Bunu enter demiştik değil mi? Haydi şöyle üretmeye başlayalım. Aha bir şey, iki tanesi iki yüzlü oldu. İnşallah onlar full orandır. Kalanı da elli üretelim o zaman. Şöyle full. Herhalde tamam ya. Şu zaten fazla almıştık arkadaşlar. Abi şuradan bir full oran yakalarsak. Hey sen. Evet sana diyorum. Abone olmaya ne dersin? on beş won falan yapıyor ha. Ne verdin oğlum? ona iki. Tırt abi. Bunlar ucuzdan gider. Şu nedir? bire sekiz. sekizli <laughs> olanları direkt arkaya koyacağım ya. Şu nedir? O on dakika iki yüzlü on beş o. Bu para yapar ha. Bu iyi para yapar. yirmi dereceli on dakikalı olan on beş won yapıyorsa bu da abi altı yedi won yapıyordur ya. on ikiye üç. Bu da ufaktan para yapar. Ufak yapanları şuraya koyalım. ona üç. Bunu da aldık buraya koyduk. Şurada ne var? on ikiye iki. Bunu da buraya aldık. ona üç yüz ellili geç. Şu güzel geldi de onun dışında daha bir şey göremedik adam akıllı. Şu nedir? Bu da on ikiye üç. Oğlum ne kadar on iki üç gelmiş lan. on ikiye on yüz ellili. Bu da fena Yapmaz herhalde ya. Şu nedir? Görüyor musunuz? Bak üç tane on iki üçlük var ha, iki yüzlük. ellilikte ne var? on ikiye beş. Hadi bunlar da üstte dursun. ellili bu ne? ona iki. Tırt direkt ya. Bunu buraya koy. yirmiye bir ellilik gelmiş. Ulan iki yüzlük verseydi yine iki üç won yapardı herhalde de. Hadi bunu da buraya aldık. yirmiye beş. Bunu da al abi buraya. Şu ne? sekize on. Oğlum bunlar para yapıyor mu? on beşe iki ellilik. Hadi bu da burada dursun. sekize beş. Bunu direkt en arkaya at abi. En arkaya. ona on yüzlük vermiş. Fena değil ya. Bu da şurada dursun. Oğlum şu yüz ellilik yirmiye on olsun be. Haydi oğlum be. Ay on ikiye üçünü ya. Sınırsız vermiş lan. Şu mu lan yoksa yirmiye on? Vallahi yirmiye on ellilik. üç dört won yapıyor ha bu da. Tamam ya, on won harcamışız. Bence kar ettik buradan ya. üç buçuk won bu yapıyor. Bu da üç won yapıyor. altı buçuk won yaptı değil mi? Şunu da ayırdık kenara. Şöyle on ikiye onluk var. bir won da bu yapıyor. Bunu da ayır abi. yirmiye birlikler ne kadar lan? Onlara hiç bakmadık ha. ellilik yirmiye bir. Şunu da ayırdık abi. Başka ne var? yirmiye beş var. Bu bir won yapıyorsa bu iki won yapar o zaman ya. iki won dedik. Tamam, asıl para yapanları şöyle koyduk. on buçuk won yapıyor şurası. bir won etmez mi şu yirmiye birlik? O zaman bunu da şuraya alalım. dokuz buçuk yapsın. Şunu da bir buçuk won desek iki won yerine dokuz won yapıyor arkadaşlar. Şu dördü dokuz won. Şura ne kadar yapar? Burada da bayağı bir var ha. iki yüze on iki ikilik var. on iki üçlük var. Burada dört won yapıyor arkadaşlar. dokuz on üç won. Ya baktığın zaman ya bir won kârdayız ya da elli elli gibi bir şey oldu. Mavide zin istiyor değil mi? Zin ve alp gülü lazım. Şunu bir sim yapalım. Sim de yaptık. Şimdi tamamını zin suyu yapacağız. Boş şişe lazım. Bir yüzlü üretelim önce bir. on üç tane ürettik. Kalan da ellili yapalım ya. Bu sefer bir tane ellili var. Ona bir bakalım. yetmişe onmuş. Demek ki sağlam bir şey geldi herhalde. Ya da full batmış da olabiliriz bu arada. İnşallah bir full oran yakalamışızdır ya. elliye üç mü? Şu nedir? yetmiş iki. Aldık kenara yetmişe üç. Şu da yetmiş üç değil miydi lan? yetmişe onmuş. Bu ne peki? elliye bir. Abo. doksan üç iki yüzdü. Bu para yapar değil mi? Al bunu kenara bir. yüz yirmiye üçlük yüz tane. Bu da yapar abi. Bunu da aldık kenara. yetmişe beş. elliye üç. Geç. Oğlum yok mu bak? yüz yirmiye bir onluk ver be. yüz yirmiye bir yüzlük yine. elli iki geç. Haydi oğlum ver bir tane yüz. Bunu da geç hadi. elliye beş. Aldık arkaya. doksan da hiç vermiyor ha. Hep elli vermiş. elliye on geç. doksan iki. İlla bir şey yapıyordur. Şu ne? yetmişe üç. Tam oran alamadık herhalde hiç ya. Şuna bakmıştık. Bu ne peki? yetmiş iki. Vallahi vermedi arkadaşlar. doksanlık bir tane vermiş. iki tane vermiş. iki de yüz yirmi. Mavi iyi vermedi vallahi. Bak maviye ne harcadık? on bir won harcamışız. Biz şuna üç won diyelim.
Bu üç won yapıyorsa bu da bir buçuk won yapıyordur. iki won da yapıyor olabilir. Bunu kesin alırlar ya. Yüzlük bir de. Buna bence iki won diyelim. Şöyle doksan iki var. doksan üç var ama iki yüzlükmüş bu. Şimdi şundan yola çıkarsak bu bir buçuk won yapsa iki yüzlü olduğu için bu da üç won yapar bence ya. Ben yazıyorum arkadaşlar. Fikri olan belirtsin. Bence bu da üç won yapıyordur. Şu da yüzlüktü. Aynısı gibi bir şey. Bu da buna da bir won diyelim hadi ya. bir won. En para yapanlar bunlar. Bir de şurada ıvır zıvırlar var. Bunların her biri otuz kırk M yapar bence. Hep iki yüzlük çünkü. Bence de şu eder ya bir won. Çünkü iki yüzlük arkadaşlar. iki yüz tane beş dakika düşün. Hem de yetmişlik. Bu kesin yapar bir won ya. Biz bunu bu pahalıların oraya dahil edelim. iki won mu diyelim ona? Bak bir won'dan alayım diyor. Bu kesin iki won yapıyor ya. iki won diyelim. Arkadaşlar şunların tamamını da ortalamasına otuz kırk M arası bir şey diyelim. kırk M diyelim. Burada bence bir dört won yapar. Hadi üç won olsun ya. Biz on bir won harcadık. üç won kar ettik buradan. En kötü bence iki won karı var. Toplamda on dört won vermişiz arkadaşlar. Diğerlerine hep on birer won vermiştik. Şaka maka buna da para gidiyor. Her bir şebnemi dönüştürdüğümüzde otuz yedi buçuk M de buna gidiyor. Totalde neredeyse bir buçuk won da bu şişeye vermiş oluyoruz. Abi yine aynı mantıkla mı yapalım ya? Farklı bir şey mi denesek? Hep yarısını yüzlü yarısını ellili basıyoruz. Full yüzlü mü gitsek? Ne diyorsunuz? Şöyle full bas abi. Şu nedir abi? on ikiye beş yüzlü. Tamam al kenara. Ufaktan bir şeyler yapar. Şunu da şuraya koyalım. Şu ne? yirmiye ikili yüzlü. Bak bu para yapar ha. Bunu buraya aldık. on ikiye ikili iki yüzlü. Yine ufak bir para yapar. Ya bu ufak dedim de şu herhalde elli bir won arası yapıyordur değil mi arkadaşlar? Şu nedir? beşe on. iki yüzlü. Al bunu da. Hiç yoktansa tamamen tırt değil yani. on ikiye üçlü iki yüzlü. Bunu da aldık abi kenara. Bakalım ona bir. Bak bu çok kötü ya. Bunu şuraya alalım. yirmiye bir yüzlük. Bu da para yapar illaki. Şuraya aldık. on beşe beş iki yüzlük. Bak bu iyi yapar bence. Bunu da al abi şuraya. on beşe iki, sekize üç. Tırt oğlu tırt. Bunu al kenara. on beşe on yüzlük. Bu da iyi ha. on beşe bir yüzlük. Bunu da orta fiyat kısmına alalım. ona üç. Bu da cacık abi. Bunu da buraya al. sekize iki cacık. Şu yüzlük nedir? sekize beş. Bunu da buraya aldık. Şu iki yüz ne? on ikiye üçlük bir daha. Bak bir tane iki yüzlük kaldı. Tamam mı? Şu iki yüzlük olan namussuz yirmiye on gelse var ya parayı vurduk, ben size söyleyeyim bak. Şu ne? on beşe beş. Güzel abi güzel, bunu şuraya alırım. Bu ne abi? ona beş yapma be. Yine bir şey diyordur ya, bir elli falan ediyordur. Bunu buraya aldık. Şu yirmiye on olsun lan bari. on beş üç. yirmiye beş bile vermedi herhalde ya. yirmiye bir vermiş, yirmiye iki vermiş. Bu da fena para yapmaz diye tahmin ediyorum. Tamam abi az çok bir fikir sahibi olduk. yirmiye üçlük. yüz tane var. Bak bu bence üç won yapıyor. Şu iki won yapar. Şu da bir buçuk won yapar büyük ihtimal. iki won diyelim biz buna. Şunlar da iki won diye hesaplayacağım arkadaşlar. O şekilde gider. üç yüz tane var elimizde. iki won diye hesapladıysak altı won, üç yüz, on beşe beş diyelim. Bura ne yapıyor abi? dört won, on won, on iki won yapıyor arkadaşlar. Pahalı olan kısım. Bir de şunlar var elimizde, ıvır zıvırlar. Bunlar da arkadaşlar elli M diyeceğim. Çünkü aralarında bazıları daha fazla yapıyor olabilir. Şuraya bir beş won diyelim biz bence ya toplamda. Ivır zıvıra da beş won dedik. Totalde on yedi won yapıyor. Ne verdik? on dört won verdik arkadaşlar. Buradan da üç won kar. Abi şimdi leylakları yirmi dörtten almıştık değil mi? altı won leylaklar yapıyor. Çan çiçeklerin otuz dört M dedik. sekiz buçuk bura yapıyordu değil mi? Şöyle üç, dört, altı, sekiz, bir, yedi, sekiz buçuk aynen. on dört buçuk yapıyor. Alp güllerine de ortalama yedi M verdik. on dört buçuktu. bir buçuk de on altı won. Şuna otuz M vereceğiz. on altı buçuk won falan masrafımız oldu. En pahalısı beyaz şebnem, inşallah bizi kurutmaz ya. Abi her şeyi aldık mı? Şimdi bunu da yüzlü yapalım değil mi arkadaşlar? Hepsini şöyle bir basayım. İnşallah bundan bir full oran alırız diyelim artık. Yeter yani. Sağlam bir kar yapalım. Bu arada hiç zarar etmedik. İnşallah bundan bir kar ederiz. Şöyle bir baktık. yüze iki. Bunun en dandiği neydi lan? elli savunma mıydı? Bu orta seviye mi oluyordu? Biz bunu şuraya alalım bir. Hatta pahalı olanları alta alırız. Buraya orta seviyeye koyalım. Üçüncü sayfaya da en kötülerini koruz. Şu nedir abi? iki yüze iki. Bak bu para yapar ya. Bunu şuraya al. Şöyle baktık. yüz elliye on. Yüzlük. Bu da para yapar lan. İyi lan. iki yüzlük ne? yüze beş. Kötü gitmiyoruz da bu sanki yüzün altında vermiyor mu oğlum? Bu ne lan? Heh, yetmiş üç. Şaşırtmadı bizi. Bu dandik abi. Üçüncü sayfaya al. kırka beş. <laughs> Şom ağzımızı açtık, daha gelmez. yetmişe iki. Baksana şuraya ya. Bu ne? yüz elliye üç. Ama iki yüzlükmüş. Bu para yapar abi. Bunu aldık buraya. yetmişe on. Para yapmaz herhalde. Bunu orta segmente bir alalım da. yüze üç. Bu da orta diyelim. iki yüz üç var yüzlük. Az önce gelmedi mi lan bundan? iki yüz ikilik gelmiş. Şu ne abi? yüze beş. Bu da güzel. Bir tane daha vardı iki yüzlük. iki yüze beş yüzlük. Hep yüzlük veriyor namussuz ya. Şu iki yüzlük olan inşallah iki yüz ondur. Bu ne? Bu da yüze beş. Bayağı bir yüze beş atmış. Şu ne? kırka bir. En kötüsü la. En kötüsü la. Şu bir M. <laughs> yüze on. Bak bu da fena değil ha. Oğlum şebnemlerin süreleri yüksek la beyazlı. yüze üç iki yüzlük. Bunu ortaya mı almıştık biz? Aynen ortaya almışız. Şu ne abi? yetmişe beş geç. Şu nedir? yüze bir. Hadi bunu da ortaya aldık. Sana bir şey diyeyim mi? Beyaz vallahi iyi geldi. Bence de iyi geldi beyaz. Şebnem takas netis sandığı vereyim. <laughs> Dostum şu an netis sandıklarını almam. Niye dersen elli küsür won. Abi tanesi otuz M olmuş silahının ya. otuz iki otuz üç won'dan fazla vermem mesela. Abi biz bunu altı won diyelim mi? Hani ucuzdan satılsın direkt diye. Şöyle yapalım. altı won diyelim biz buna. iki yüzlü iki yüze beş. Güzel bir fiyatı var. üç won diyelim. iki yüze üç dedik. iki yüz ikilik var. Bu üç won o da iki won yapar. Tamam mı? Ondan sonra yüz elliye on. Oğlum bak bu da iyi para yapar ha. beş won yazıyorum buna. Bu da bir üç beş won yapmaz mı? Bak iki yüzlük iki yüz üçü dokuz won'dan kurmuş arkadaş. dört beş won yapıyordur ya. Buna ben beş won diyeceğim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? yüze on var. Bu ne yapar hacı? Biz bence buna üç won diyelim ya. Olmadı ben satarken biraz daha düşürürüm fiyatları satılmazsa. Buna da üç won dedik. Bundan sonra fiyatlar düşüyordur. Bak iki yüzlük yüze beş var.
Bu da anca iki won falan eder diye düşünüyorum ya. iki won'dan kurmuş yüzlüğünü. Biz buna da üç won diyelim mi arkadaşlar? iki yüzlüsüne. Elimizde beş yüz tane var. üç, üç, altı, yedi buçuk won yapıyor. Biz bence buna yedi buçuk won diyelim. Ivır zıvıra da iki won mu diyelim? Hadi iki won olsun ıvır zıvırda. Hesaplayalım abi. altı won, dokuz won, on bir won, on altı won, yirmi bir, otuz bir, otuz üç won. Oğlum ne diyorsun sen ya? Biz var ya uçurduk ha. on yedi won harcadık buraya. otuz üç won almışız. on altı won kar. Şimdi gençler geldik hesap kitap yapmaya. Burada gördüğünüz tüm şebnemler ortalama fiyatlar. Belki biraz daha fazla vermiş olabiliriz. Biraz daha az vermiş de olabiliriz. Ortalama şu an yayında olduğumuz için kayda girip bakamıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bu şekilde bir masraf yaptık. Solda yazanlar maliyet, sağda yazanlar kazanç. Şöyle üçüncü envanterde gördüğünüz kısımlar tamamen en değerli olan şebnemler. Bunlar da orta ve ucuz segment olan kısımlarda hepsini bir koydum. İlla bir şekilde satarız bunları da kırk elli M'den otuz M'den. Şimdi turuncu arkadaşlar on bir won para verdik. on iki won kazanmışız. Belki elli elli de olabilir. Onu tam hatırlamıyoruz. Onun dışında maviye on iki won verdik. iki üç won kar etmiştik. Onu hatırlıyoruz. on beş won yapıyor arkadaşlar. Düz hesap. Kırmızıya on dört won verdik. Onu hatırlıyoruz. iki won kar etmiştik. Yanlış hatırlamıyorsak on altı won yapıyor. En çok karı beyazdan yaptık. Deli dehşet kar ettik. on altı buçuk won para verdik. otuz üç won aldık. yirmi iki won kar etmişiz. Ama bu ortalama bir hesap. Zaman geçtikçe bunu biraz düşürebiliriz. Büyük ihtimal on dokuz yirmi won arası bir kar var. Biz düz yirmi won diyelim buraya. yirmi won kar etmişiz totalde. Abi yirmi won iyi kar lan. Vallahi diyorum iyi kar ha. Bakma yayında şu an iki saat on üç dakika geçmiş ama ben bu videoyu bir saatte bitirirdim yani. Bir saatte yirmi won kim kime verir? Vallahi temiz kazandık ha. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Arkadaşlar şebnem adamı üzmez, öyle söyleyeyim. Genel olarak ben şebnemden zarar eden çok bir kesim görmedim. En kötü elli elli oluyor. Yani şöyle bir eksisi var. Elinde olan şebnemleri satmak gerçekten uzun sürüyor. Başka bir şey çıkarsa bir iki günde satarsın. Ama işin içine şebnem girdiği zaman satılmasını bir haftayı bulduğu oluyor. Gerçekten vakit alıyor. Yine de değerdi ya. Bir yirmi won kar ettik bu video dediğim gibi. Biz oraya yirmi won yazdık ama bir iki won aşağıda olabilir. Şu anki piyasaya göre ben yazdım. yirmi won güzel para. Yayında beraber şebnemlerimizi yaptık. Yayında olmasaydım daha hızlı yapardım. Şu kadar şebnemi yapmak bir saat vaktinizi alır ve bir saatte yirmi won gerçekten fena bir para değil. Beni bu dakikaya kadar izleyen kim varsa hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.